Ya abla bıraksana kolumu, canım acıyor ya. Bırak, ne yapıyorsun sen ya?
O telefon nereden çıktı söyle çabuk.
Arkadaşım aldı. Sana hesap mı vereceğim?
Vereceksin tabii. Kimmiş bu arkadaşın?
Sana ne? Kimse kim? Allah Allah ya bırak.
Bu yaşında nasıl bir arkadaşmış bu kadar pahalı telefon aldı ha?
Ya Allah Allah ya. Herkes her yesin. Bana gelince...
Sen ne diyorsun Şirin?
Ne abla? Yalan mı he? Söylesene yalan mı? Sıraç abim zengin kızlarla takılsın. Bekir abim Nazım'ın kızıyla gezsin, tozsun. Senin de bir elin Berat Altındağ'da, öbür elin zengin avukatta.
Terbiyesiz! Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bana bak Şirin. Senin pisliğini temizlemek için Bekir'e yalan söyledim. İster misin şimdi gidip o telefonu hayatına almadığını söyleyeyim ha? Şimdi çabuk doğruyu söyle. O telefonu sana kim aldı?